Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili oğlaklar, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım Haziran ayı sizlere neler getirecek? Aşk, iş, maddi konular, kartlarımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Bu arada kanalıma abone olmayı, destek vermeyi ve like yerine basmayı, ufak da bir emoji koymayı ihmal etmezseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Sizi de mutlu edenleriniz bol olsun, gani gani olsun. İlerlediğiniz yolda destekleyenleriniz. Rabbim ayağınıza taş değdirmesin diyelim. Kim kimi tökezletmek istiyor ise inşallah kendisi tökezleye tökezleye <laughs> takla ata ata devam eder yani. Evet oğlaklar, bu kanalımda Haziran ayı tarot yorumları, aylık burçlar özel tarot yorumları, aylık bir kere kahve falı ve günlük kolektife niyet böyle fallar bulunmakta. Uzun videolar tarotun pirisi olan kanalımda vardır. Şöyle bir Haziran ayı sizlere neler getirecek? Niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz. Güzellikler sizlerle beraber olsun diyelim. Bu açılım sizlere özel olduğu için o şekilde söylüyorum. Tabii ki cümlece mahallemizi olumlamalar bulsun. Evet oğlaklar, niyetler ve dilekler geldi ise. Ah anam ah diyorsunuz. Bir kulağımın <laughs> arkası kaldı dediğinizi duyar gibiyim. Kimler bunlar? Bunlar kim? Hıyanet üzerine hıyanet eden, ihanet üzerine ihanet eden yakınlarınızdan. Ama aşk konusunda bahtlısınız. Yani aşk dışında bir takım konularda bahtsız bedevi olabilirsiniz. Oo, para konusunda da bahtlı olacaksınız. Dostum dediğiniz kişilerden ve yakınım dediğiniz kişilerden darbe üzerine darbe almış olabilirsiniz. Ama olsun, bu da benim imtihanım diyorsunuz. Ama aşk hayatınıza bakar mısınız? Bazı Oğlak Burcu beylerinin etrafında Haziran ayı içerisinde Akrep Burcu'ndan, Yengeç Burcu'ndan ve Balık Burcu'ndan bir kişi dolanabilir. Bu kişiyle yeni bir hayata doğru adım atabilirsiniz. Kalbi boş olanlar, kalbi dolu olanlar, nişanlı, sözlü ya da eşiniz de olabilir. Bakın bu kişi Akrep, Yengeç ve Balık burcundan birisi olarak görülmekte. Sizi o kadar çok seviyor, o kadar çok seviyor ki efsanevi bir aşk diyebilirim. Size olan aşkından sual dahi olunmaz. Fevkaladenin fevkinde bir aşk ile size bağlı bu kişi. Ayrıca aşk konusunu bitirdiğimizde şöyle diyelim, bu kart için söylüyorum. Bay ya da bayansınız fark etmiyor. Sezgileriniz Haziran ayı içerisinde o kadar kuvvetli olacak ki fevkaladenin fevkinde bir sezgilere mazhar olacaksınız. Yüce Yaratan sizlere sanki böyle bir takım olayların gizli sırlarını verecek ya da bir yakınınızda verebilir. Esrarlı olaylar, sırlı olaylar sanki çözüme kavuşacak gibi.
Size ihanet eden kişiler ile alakalı, arkanızdan dönen dolaplar ile ilgili de sanki böyle en ince ayrıntısına kadar bir takım durumların farkına varacak. Asıl ana sebepleri öğreneceksiniz diyebilirim. Aranızdan birisi ya da bir yakınınız böyle altıncısı çok kuvvetli olabilir. İyi bir yorumcu, falcı, kupa kraliçesi demek sezgilerin şahı ve aşk kadınıdır aynı zamanda diyebilirim. Aşk hayatınız muhteşem ötesi olacak zaten ve hemen yanında da kupa ası var. Bakın, kalbiniz boş ise benim kalbim senindir diyen, avuçlarınızın içerisine kendi kalbini bırakan ve emrinize amade olacak olan bir karşı cinsiniz var oğlaklar. Hanım olun bey olun fark etmiyor. Resmen bir karşı cinsiniz kendi kalbini sizin kalbinizin içine koyacak. Evet, bir bütün olacaksınız. Diyorum ya, efsanevi bir aşk. Sizi çok seven bir karşı cinsiniz var. O kadar değer veriyor ki ruh eşi ve ikiz alevsiniz bu kişiyle sizler. Talihiniz açık, yolunuz, bahtınız öyle bir parlak ki ama çok fazla size acı yaşatmaya çalışan birileri olacak. Size şu an bulunduğunuz iş yerinde, bulunduğunuz ortamda, bulunduğunuz mekanda ya da sosyal çevrenizde fark etmiyor. Nerede olursanız olun. Bakın, sizi bir yerden böyle evet göndermek için, ayırmak için toprak grupları bu aralar birazcık daha dikkatli olmanızda fayda var. Bile isteye size mobbing uygulayanlar, fazla fazla angarya angarya işler yükleyip sizi oradan uzaklaştırmak isteyen kişiler görünmekte. Bay ya da bayansınız fark etmiyor. Bayanlara olamaz mı? Orada sizi çekemeyenler o mekanda ya da sizin elinizden bir şeyi almak isteyen birileri var gibi görünmekte. Hiç beklemediğiniz kişilerden darbeyi yemişsiniz. Pembenin kara, sevmenin dostluğunda palavra olduğunu anlamışsınız hanımlar ve beyler. Yüreğiniz yanıyor diyebilirim ama emin olun yüreğinizi yakanların da yanacağı günler gelecek. Şu an bir boşlukta hissedebilir bazılarınız kendinizi ya da aşırı derece toy enerjide, deli dolu enerjide hissedebilirsiniz. Bunların hepsinden sıyrılacaksınız. Hem manevi hem de psikolojik anlamda çok fazla yorgun gördüm sizleri. Evet, Haziran ayında yenilikler, güzellikler, aşk ve iş hayatınız ile alakalı böyle bir doyum yaşayacaksınız. Nirvana'ya, zirveye ulaşacaksınız. Ama onun öncesinde bir takım sıkıntılar, bir takım buhran içerisinde olacağınız durumlar görülmekte. Bir rahatsızlığınız olabilir ya da sizi böyle engelleyecek bir durum da olabilir. Bakın, bir istirahat size görünmekte. Belki iradeli ve güçlü bir kişiliğe sahip olduğunuz için Yani illaki yatış olmayabilir ama normalde başkası olsa yatak döşek yatar konuma gelebilirdi. Rahatsızlıklara açık olabilirsiniz. Dikkat edin. Hiç beklenmedik sorunlar ile de sağlık problemleri ile de ufak ya da küçük karşılaşabilirsiniz. Psikolojik olarak da dinlenmeye ihtiyacınız var. İş, kariyer olarak da birazcık kendinize zaman ayırmanızda fayda var diyor. Aşk hayatınız ile alakalı sorunlarınız birer birer ortadan kalkacak. Birer birer sorunlarınız çözüme kavuşacak diyebilirim. Arkanızı döndüğünüz, küs olduğunuz birileri olabilir. Büyük bir kırgınlık, büyük bir kızgınlık olabilir. Ama tamamıyla bir bitiş, tamamıyla bir kopuş olmamış gibi görünmekte. Yeniden böyle birleşmeler olacak. Bakın, beni kim seviyor, bana kim aşık diye soracak olursanız ilk etapta bu açılımda etrafınızda böyle yengeç, akrep ya da balık burcundan birisi dolanabilir. Kalbi boş olanlar size bu kişiden bir adım gelecek. Evet, bu burçtan o yükselen ay burcu da bu şekilde olabilir. Ayrıyeten bu burçtan da olması lazım değil. Kupa ası da yanında geldi. Haziran ayında talipleriniz, sevenleriniz, etrafınızda sizin auranızdan etkilenen birileri olabilir. Çünkü aşk ile alakalı ilişkilerinizde düzelmeler olacak. Şansınız yaver gidecek. Parasal anlamda da böyle fırsatları değerlendireceksiniz. Oğlak burçları hakikaten ama hakikaten fırsat üzerine fırsat kapınızda olacak. Para avucunuzda, fırsatları ciddi oranda öyle böyle değil değerlendireceksiniz. Çok güzel kapılar sizler için aralanacak. Başka neler söylüyor bakalım kartlarımız sizler için. Şöyle bir daha iyice karışsın. Bakın, kutlamalar yapacaksınız. Sevdiceğiniz ile kavuşacaksınız. Yüzük takmalar, nişan, söz, nikah tarihleri kararlaştırılacak. Kupa Prensi. Evet, Oğlak Burcu hanımları, sizin de etrafınızda Yengeç Burcu'ndan, Akrep ya da Balık Burcu'ndan bir kişi var. Bu kişiden size resmen bir güzellik gelecek. Bekar iseniz evlilik teklifi gelecek. Evliyseniz de eğer her şey yolunda ise mutluluğun dibine dibine vuracaksınız. Hatta aşk tazelemesi gibi konularınız gündem olabilir. Bir kutlama yapacaksınız beraber. Sorunlarınız var ise de bu sorunlarınızı çözeceksiniz. Karşınızdaki kişi resmen böyle sizin emrinize amade gibi görünmekte. Yalnız yasak aşklara, üçlü ilişkilere karşı da açık bir ay olabilir. Bunlara karşı da dikkatli olun. Ya bakın, hem parasal anlamda büyük bir fırsat sizinle beraber olacak, hem de iş ve kariyer anlamında büyük bir zafere doğru ilerlediğiniz görünmekte. Tuttuğunuzu hakikaten koparmadan bırakmayan bir kişiliğe sahipsiniz. Konu her ne olursa olsun zafer benim diyorsunuz. Zaferinizi kutlama vakti geldi, geçiyor bile. Bakın burada zaten kutlamalar yapacaksınız. Sevdiğiniz kişiyle hoş vakitler geçireceksiniz. Güzel bir, bilemiyorum artık, doğum günü de olabilir, neden olmasın? Haziran'ın sonları da yengece giriyor sonuçta. Haziran ayını açtık bu kartımızı. Belki de karşınızdaki kişinin ne bileyim beraber doğum gününü de kutlayabilirsiniz. Ya da sizin ile alakalı bir iş, büyük bir başarı, kılıç ası demek başarının anası babası diyebilirim. Kendiniz ile alakalı artık bir mülakat mı, bir eğitim mi, bir sınav mı bilemeyeceğim iş ile alakalı da çok güzel yerlere geleceksiniz. Buradaki düşmanlıkları, sizi çekemeyen insanları eze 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 tırmanacak, tırmanışa geçmekte olduğunuz burada görülmekte. Hem para hem zafer. Yani bahtınız, talihiniz son derece açık olacak. Hatta başınıza talih kuşu konuyor da diyebiliriz. Bakın hem düğün, hem nişan, hem yüzükler takılacak. Maddi ve manevi anlamda, parasal anlamda güzel kapılar sizlere aralanacak. Artık kariyer odaklı da çok güzel yerlere geleceksiniz. Yasak aşklara karşı birazcık dikkat etmenizde fayda var. Hakikaten başınıza talih kuşu konacak. Bakalım aklınızdaki kişi sizin ile alakalı başka ne düşünüyor dediğimizde şöyle bir bakalım. Felaket özlemiş arkadaşlar. Oğlaklar çok seviyorsunuz, seviliyorsunuz. Bakın aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizi çok seviyor ama bir konuda sizi kızdırmış olabilir. Sanki tutkulu bir aşık görünüyor. Sizi hangi konuda kızdırdı ise eğer beni affedemiyorsan en azından dost kalalım diyebilir. Birazcık sıkıntılı durumlara karşı da dikkatli ve temkinli olmanızda son derece fayda var. Hem aşk hem iş hem kariyer ile alakalı çok güzel günler sizlerle beraber olacak diyelim. Evet sevgili oğlaklar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yazmayı ihmal etmezseniz harika olur. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar, bay bay.